Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalında Rikat'la yazılmış bir belgeyi okuyacağız. Hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Evet, Hüve diye yazıyor. Yıldız Sarayı Hümayun'u Başkitabet Dairesi 1493 evrak numaralı. Ankara ve Adana ve Konya vilayetleri dahilindeki Asar-ı Kadime-i İslamiye-i Tetkik ve teftiş ile Asar-ı Mezkure'nin ziya ve harabiden, yani yıkılmasından, yok olmasından muhafazasına ait tedabirin, yani tedbirlerin ittihazı zımnında Müze-i Hümayun Müdür, yani müdür yazıyor doğrusu, müdür muavini yani müdür yardımcısı Halil Bey Efendi Hazretlerinin vilayat-ı mezkureye, yani adı geçen vilayetler ne? Ankara, Adana ve Konya. Bizler de zaten Konya'dan sizlere bu hizmeti vermeye çalışıyoruz. Evet, izamı istizanını havi 8 Rebiül Evvel sene 326, yani 1326 arkadaşlar Hicri tarihli. Evet, tarihli tezkireyi yukarı kaldıralım. Temizliğimizi de yapalım. Evet. Tezkire-i Samiye-i Sadaret Penahileri Manzur Ali buyrularak badehü, evet badehü icab hal emru ferman buyrulacağından şimdilik müşarun ileyhin izamından sarf nazar olunması hususuna irade-i senniye Cenab-ı Hilafet Penahi şeref müteallik buyrulmuş olmala ol bapta emru ferman Hazreti Veliyül emrindir. Fi 12 Rebiülevvel sene 326, yukarıda da zaten geçmişti şurada. Yine şurada altta ve fi 31 Mart sene 324, yani 1324 tarihli, Rumi tarihli bir belge. İmza kısmında kimi görüyoruz? Serkatibi Hazreti Şehriyari Bende Tahsin. Bu kısmı ezberleyin arkadaşlar. İmza kısımlarında Tahsin, Süreyya, Ali Cevat isimleri çok geçer. Son dönemlerin meşhur katipleri Serkatibi, Hazreti Şehriyari, şuradaki nun bende oluyor arkadaşlar. Yani hizmetkar, emri altında olan Tahsin.